Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Among Us oynayacağız. Arkadaşlar, videoya başlamadan önce kesinlikle kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Ve hemen başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle en üsttekilere bir girelim. Evet, buna girdik. Bakalım impostor olabilecek miyiz? Masumuz. En çok yaşadığım arkadaşlar. Arkadaşlar bir de benden bir tane oyunun videosunu çekmemi istiyorsanız onu da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Elektrik odasına iki tane görevimiz var. Hemen onu yapalım. Şöyle. Evet. Aa, öldüm arkadaşlar. Arkadaşlar ben yeni tura başlayacağım. Videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar. Başka bir taneye girdik. Bu sefer bakalım impostor olabilecek miyiz? Yine masumuz. Oo, 3 tane görevim var. Hemen biter o zaman. O görevi çok gıcık oluyorum arkadaşlar. Kart çekme görevi. Kırmızı, kırmızı kim oluyor? Boş rol. Orange, turuncu. Ben katil değilim. Ben katil değilim. Kırmızı. Red diyelim o zaman, ne yapalım? Yoksa ben gideceğim. Bu 3 rola verdim. Evet, şöyle boş boş birilerini küçükleyeceğim. Küçük, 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 küçük ve küçük. Bu da küçük. Yapamadım küçük. Olmadı küçük. Olmadı küçük. Diyor, sinirim bozuldu. Neyse, yapmayacağım. Yapılmıyor. Turuncu değil. Ben değilim, iyi misiniz? Neyse. Play again'i bastık. Arkadaşlar play again'i bastığınızda arkadaşlar böyle bir ekran çıkıyorsa ona inanmayın. Birkaç dakika beklediğinizde girersiniz zaten. Şöyle kırmızı yapalım. Kafamıza da bu şapkayı koyalım.
Evet, turun başlamasını bekliyoruz. Ne oluyor ya? Evet arkadaşlar, ben turu başlayınca videoyu tekrardan açacağım. Evet, açtım. Evet, imposterız. Tek biz imposterız. Evet, kısa. Hemen işlerini bitiriyorum ben. Önce şöyle bir güvenlik odasına geleceğim. Benim çok güzel planlarım var tabi olursa. Şöyle bir şuraya geçelim. Sonra aynı anda sabotaj basıp kapıları kapatacağım. Çat. Oldu mu? Oldu galiba. Bakalım. Evet, yapabilmişim. Çat çat çat. Pışt. Evet, birinci katilimizi öldürdük. Ha işte birinci masumumuzu öldürdük. Şimdi şöyle biz oradan uzaklaşalım. Orayla bir bağlantımız yok şu an bizim. Böyle çok yaklaşmayayım oraya. Diğer adamlar nerede ya? Ha, sabotajı durdurdular. Report verdiler. Ben değilim. Bana oy vermeyin. Ben skip vereceğim. Öldüreceğim azalmasın. Ben skip verdim. Hiç kimsen gitmesin. <laughs> Çünkü öldürecek şeyim azalır. Yine her zamanki dediğim gibi.
Evet, şöyle burada kaldım numarası ya. Evet, şimdi şöyle reaktör odasına bir verelim. Şimdi ben oraya gideceğim. Sonra çıt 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 keseceğim. Ben şu üsttekine gidiyorum. Aha. Ay, gördü sandım. Ay, umarım görmemiştir arkadaşlar. Gözünü ondan gözünün önünde kestim ya. Belki oraya gitmem lazım. Kill sürem doldu. Huu, kazandık. Bu da son turum. Bu da bitince videoyu sonlandıracağım. Ama kesinlikle abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Vay be. Yine imposterız. Arkadaşlar herhalde kırmızı renk şanslı bir renk. Çünkü hep imposter oldum peş peşe. Evet, yine taktiği aynısını yapacağım. Şöyle bir geçelim. Evet, aynı anda tı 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 oldu. Ben şöyle sabotajı durdurayım. Çat. Ya da tam tersini yapayım. Ha, diğerleri nerede ya? Ne yapıyor onlar? Neyse bir şey. Lan. Lan. Gördü. Benim katil olduğumu. Oh, oh, tamam. Benim katil olduğumu gördü ya. Neyse, kaçtık oradan, bir sorun yok. Evet, kırmızı. No. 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 Blue. <clears throat> No, blue. Ben değilim. Aslında benim ama boşver. Blue. Ben değilim. Blue'ya verin.
Security odasında. <gasps> Hayır. <laughs> Neyse biz öldük. Bu kesin. Verme oyunu, verme verme bana verme. Hayır. Mutsuzsun. Neyse arkadaşlar, yeni tura başlayacağız şimdi. Onda da katil olamazsam videoyu sonlandıracağım. Tekrar imposter olursam demek ki kırmızı renk çok şanslı bir renk. Evet arkadaşlar, ben oyun başlayınca videoyu açacağım. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. 2, 1, 0. Evet arkadaşlar, bundan emin olabilirsiniz. Kırmızı şanslı bir renktir. Kırmızı kral bir renktir. Ne oluyor ya? Oyunda hileci var. Verilen total task completed bu kadar çoğalamaz. Hile var abiler. Çat. Allah Allah. Çok hızlı bitti. Neyse son turumuz. Bu da son artık. Daha bir şey yapmayacağım. Ama ikide bir de imposter oluyoruz arkadaşlar ya. Çok şanslıyım. Ama kırmızı renkten de olabilir. Neyse. Aa, oyundan çıktı. Aha, Emirhan adlı birisi geldi. Türk. Türk Emirhan. Arkadaşlar ben tur başlayınca yine başlatacağım. Dolduramadım. Evet arkadaşlar, dayanamadım, başka bir tane girdim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz kırmızı rengin şansı. Kırmızı renk almadığımız için oyun sonlandırdı. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Ve hoşça kalın.